Toprakla uğraşmak güzel şey. Odun aramak, kuru odun aramak, bulduğun odunları bağlamak, sırtında taşımak, kamp yerine getirmek. Elinin ayağının toprağa değmesi güzel şey. Bütün günüm böyle geçiyor. Ateş başında düşünerek. Ne düşündüğümü bile unutuyorum bazen. Büyük odunlar bir tarafa, küçük odunlar bir tarafa. <laughs> Ateş yakarken lazım oluyor. Boyutlandırmak odunu. Ne düşünüyorum bilmiyorum. Ne yapıyorum bilmiyorum. Şu an bu ses kaydını yaparken etrafıma bakıyorum, telefona bakmıyorum. Ekranda ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Akşam üzeri. <laughs> Arap bülbülü gelmedi bugün. Normalde gelir cik cik öterdi. Şenlendirirdi otağımı. Bugün yok. Hava biraz kapalı gibi. Yağmur yağacağım diyor ama yağmıyor. Rüzgar esiyor bol bol. Ateşimin etrafını çevirdim o yüzden. Daha doğrusu çevrili ateşimin etrafındaki çevreyi uzattım, büyüttüm.
Ufak ufak yanıyor. Çok sessiz ortalık. Ben bu ses kaydını yaparken aslında 12. gündeyim. 12 gündür ormandayım. Ve neredeyse 12 gündür kimseyle sohbet etmedim bile. <laughs> Bu etrafıma gelen köpekler hariç. İsim koymadım onlara. İsim koyunca çok alışıyorum. Alışmamak için isim koymadım. Ama şu var ki neredeyse son parama gidip 15 kiloluk mama aldım. Migros almadılar beni. Ağzımda koruyucu şey yok diye. Neydi onun adı? Unuttum her neyse. Oradaki güvenliğe söyledim, rica ettim. Şu mamayı dedim benim yerime sen al. Parayı verdim, gitti aldı geldi sağ olsun. Şimdi hayvanlar gibi yemek yiyorlar. Ben de yemeğimi daha az yapıyorum. Kendi yemeğimi paylaşmıyorum. Çünkü çok sınırlı her şeyim. Ama ne var biliyor musun? Üzerimde ağır bir huzur var. Ağır bir huzurun altından kalkamıyorum gibi hissediyorum. Ah, gece kuşu geldi. Sesi geliyor kulağıma. Her şey çok güzel. Her şey çok sessiz. Hayat tam da olması gerektiği gibi. Dingin. Hadi izlemeye devam edin siz.
Selamlar millet. Karantinanın 10. günündeyim. Artık hayatı sorgulama aşamasına çoktan <laughs> geçtim. Bugün size yaptığım bir farklı yemeği tanıtacağım. Patlıcanı keseceğim. İçerisine kuşbaşı et, domates, kırmızı biber, sarımsak, soğan, yeşil biber vesaire vesaire baharatlar. Sakın oğlum, sakın ete yaklaşma. Ben de seni seviyorum biliyorsun ama ete yaklaşma. Piştikten sonra beraber yiyeceğiz zaten eşyol eşek. Ondan sonra <laughs> lütfen, <laughs> lütfen ete yaklaşma. Bak Allah Allah. Yemek yapıyoruz şurada. Pişsin beraber yiyeceğiz zaten. Demem o ki biliyorum çok fazla yemek videosu falan oldu ama yaptığım yemekler genelde farklı yemekler olduğu için sıkılmadığınızı varsayıyorum. Etimi, sebzelerimi vesaire her şeyi ben doğradım. Şimdi içerisini doldurma kısmı kaldı. Bunu kesip içerisini doldurma kısmı kaldı. Oraları göstereceğim size ama bu doğrama kısımlarını falan çekmedim. Ben de seni seviyorum ama piştikten sonra. Çiğ et zararlıymış vallahi bak. Velev ki hadi geçelim içerisini doldurma kısmına.
Dün tavuk yapmıştım. Tenekede tavuk. Benden fazla yediler sağ olsunlar. Muhtemelen bunun da bu yemeğin de yarısı köpeklere gidecek. Evet. Ateşimi yaktım bu arada. Çıtırtısı geliyor mu bilmiyorum. Kürdanlarımı da. Kürdanların dallarını yükseklerden alın ki altlardakini hayvanlar çişini mişini yapmış olabilir. O yüzden dallardan, yüksek dallardan almanızda fayda var bence. Gelin bana kitap okutmayacaksınız, gelin. Sen kolejde okurken diye sordum. Ne kadar sıklıkla sabahlardın? Haftada en az 2 defa. Nasıl katlanıyordun uykusuzluğa? Tonlarca çikolatalı draje yiyerek. Turuncu renginde olanları yemin ederim nefesime. Onlardan bolca satın alma Oğuz. Masrafa yazabilirsin. Gel dinle beni. Ses tonu hoşuma gitti Kop. Bir şey buldum galiba. Gel bir saniye ya. Sıkıcı değil kitap ya. Akıcı bir kitap ya. Niye öyle? Harley Coben'in Ormanı. Okumayan varsa okusun beni. Ama ışık azaldığı için görmekte zorlanıyorum ben. O yüzden kitabı bir yere fırlatıyorum.
Ateşin sönüp köz olmasını bekliyorum. O arada arkadaşlarımla ilgileniyorum. Gelin lan biriniz. Fingirdeşelim gelin. O tahtayı lütfen alıp alıp götürme. Sesi duyuyor musunuz? Arap bülbülü bu otel. Umarım duyuyorsunuzdur sesi. Keza ben duyuyorum. Ve sabah 5.30'da onu aramaya kalktım. Nerede bu Arap bülbülü? Müthiş sesi var. 5.30'da uyandırdı beni. Neyse. Diğerleri gidiyor ama siz kalıyorsunuz. Sizi seviyorum biliyor musunuz? Diğer arkadaşlar yemeğini yiyen kaçıyor. Ama siz hep buradasınız. İşte şeyleri yerleştirdim. Patlıcanları yerleştirdim. Güzel bir de harladım. Bu odunlar azaldığında patlıcanları alacağım içeriden. Yani yaklaşık bir 20 dakikalık bir bekleme olacak. Sonrasında alacağım içeriden. Gençler, közden aldım. Şurada açacağım. Bakalım ne alemde. Şunun içini şöyle bir açayım. Şöyle bir göstereyim. Ateş ediyor şu an. Dumanından da anlıyorsunuz zaten. Ah, lokum gibi olmuş etler. Ben şimdi yemeğime koyuluyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum yorumlarınız ve beğenileriniz için. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.